Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte CapCut'ta böyle edit nasıl yapılır onu yapacağım. Bıdı bıdı yapmak hemen istemiyorum. Hemen yapalım o zaman. Yeni proje diyoruz. Siyah bir ekranda proje açmamız gerekiyor. Bitişi sileceğim. Buradan bindirme, bindirmekle. Fotoğraflar alanından ben Breakbauer seçeceğim. Hem çok kişi de onu bilmeyebiliyor. Geri geliyoruz. Ondan sonra buradan efektler, video efektleri. Buraya bulanıklık yazıyoruz. Bulanıklık. Heh, burada bulanıklık alıyoruz. Tik diyoruz. Buradan nesneye tıklıyoruz. Bindirme, bindirme dediğimiz yere, yani şunu da boyutlandırın. Fotoğrafınızı boyutlandırın. Şu ben şu fotoğrafı şurada bir boyutlandırayım. Bu kadar da büyük yapmayayım. Tamam. Bunun üstüne tıklıyoruz. Buradan kopyalayacağız. Kopyalamak için buradan çoğaltalım tıklıyoruz. Benim yaptığımın aynısını yapın. Basılı tutuyoruz ve şunun alt tarafını alıyoruz. Yaptığımızı maske, maske bu. Hani yaptığımız bu ikinci olan var ya, burada hani maskeyi buluyoruz. Çember. Sonra burası önemli. Ters çeviri tıklayın. Artık istediğiniz bir kişinin yüzünü böyle bulanıklaştırabilirsiniz. Tik yapıyoruz. Böyle, böyle de kaydedebilirsiniz. Dışa aktarılmada kaydedebilirsiniz. Ben bir yerde paylaşmayacağım. Böyle kaydedebilirsiniz. Şimdi yapay zeka ile başka bir şey yap- yapabilirsiniz. Mesela diyelim ben burada Neymar seçeceğim. Çünkü Brawl Stars şeylerinde ayıp olur. Neymar burada değil mi? Bir şey hemencik sileyim şuradan. Neymar burada. Neymar'a buradan şöyle arayayım.
Buradan efektler, fotoğraf efektleri, yapay zeka fotoğraf alanına geliyoruz. Buradan istediğiniz için diyelim basketbol var, futbol var, amigo, beyzbol, sekizler kes. Ben buradan sekizler kes seçiyorum. Biraz beklemeniz gerekiyor. Neymar'ın yüzünü alıyorlar ve başka bir yere yapıyor, yapıyorlar. Bu yapay zeka. Bakın Neymar işte böyle. Şimdi arka plan, arka planı da böyle ekleyelim. Marka arka planları. Ha, marka yok. O zaman resim. Şöyle hepsi çok şey pro olduğu için yapamayız. Şöyle tik yaptım. İşte böyle arkadaşlar. Bakın böyle şey yapabilirsiniz böyle. Bunun kim olduğunu tam da bilemeyebilirler. Yine kaydedin. Kaydedebilirsiniz. Şimdi size bir tane daha bir şey göstereceğim. Video nasıl yapılır? Evet arkadaşlar, video nasıl yapılır? Kafadan sallıyorum böyle, futbolcu seçiyorum. Haaland diyelim, Neymar diyelim, Beckenbauer diyelim. Kafadan sallayacağım, sonra sileceğim zaten. Böyle şeyler bitişi direkt olarak siliyoruz. Böyle arkadaşlar, böyle videomuz başlıyor ya. Böyle böyle videolarımız gidiyor. Peki böyle havalı havalı bir fotoğraftan bir fotoğrafa geçişler yap- nasıl yapılır onu da göstereceğim sizlere. Buradan artı işaretine tıklıyoruz, yani sağdaki artı işaretine. Buradan ben siyah bir şey ekleyeceğim. Şöyle en başa kaydırdım. Tamam, şimdi buraya bir metin ekleyelim. Diyelim futbolcular. Futbolcular yazdım, pardon. Heh, tamam. Metnin nereden ne zaman olacağını yapıyoruz. Mesela böyle bakın. Müziği tabii olacak yerlerden yapıyoruz. Geçiş alanında. Buradan geçişi arıyoruz. İstediğimiz şeyi şey, şey yapıyoruz. Ben diyelim burada kamera alanını seviyorum. Kamera veya ışık efektleri. Size daha iki tane şey göstereceğim. Parlama. Parlama da var. Ben parlamayı seçeceğim.
Sonra projektör, flash, beyaz flash falan filan çekerim işte. Böyle biraz yüklensin. Siz de internetiniz iyi ve hızlıysa veya TürkNet'se tabii güzel olur. Reklam vermeyeyim de şimdi. Bunun biraz yüklemesi lazım. Siz buraları falan geçin. Burayı geçin arkadaşlar. Size de ben durdurayım. Bu olduğunda gelir. Arkadaşlar olmadı, çıktım. Şimdi burada ben içe çek seçeceğim. İçe çek. Gördüğünüz gibi seçtim. Bir anda geldi. Bakın futbolcular böyle. Bakın bu resim ve bu resim arasındaki şu küçük çizgiye basıyorsunuz. Ben bu sefer içe çeki ikiyi yapacağım. Burada böyle sallanma şeyi falan var mı acaba? Karartmayı seçeceğim. Karartmayı da seçtim. Neydi, bitti. Hani son tarafa abone olun gibi bir işaret geliyor ya, oraya da yapalım. Bakmayın lan resimlerime. Abone olun falan filan resimler. Musun? Abone olur musun mesela? Veya takip eder misin? Beğeni atar mısın? Gibi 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 gibi. Böyle şeyler en baştan izleyelim. Böyle. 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 Abone olur musun? Evet, böyle dışa aktarayım. Sonra sileceğim zaten. Nasıl? Nasıl ya? Nasıl premium özellikleri? Neyse sil ya. Siz zaten şey öğrendiniz, yaparsınız siz. Ben yanlışlıkla pro özelliğini seçtim. Evet arkadaşlar, bir tane daha bir şey yapalım. Göstereyim size. Bir tane Galatasaray fotoğrafı lazım bana. Yok. Galatasaray fotoğrafı vardı en son bende bir tane. Nerede o? Aman neyse, bir tane yemek al işte ya. Lan gördüm gördüm Galatasaray fotoğrafını gördüm. Galatasaray fotoğrafını gördüm. Körüm herhalde. Şurada.
Böyle diyelim, böyle havalı havalı şeyler var ya. Bunu böyle uzatalım. Şöyle uzattık. Tamam. Böyle böyle. Nasıl olacak söyleyeyim mi? Bakın buraya geldik. Yakınlaştır. Şuraya tıkla. Şöyle. Bum. Şöyle. Bum. Şöyle. Gelin. Ha, anladım, yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Çok güzel. Fotoğrafı alın. Al, uzat uzat. Sonra şurayı sil. Tamam, şimdi buraya gel. Böyle. Ben bunların hepsini YouTube denilen varlıktan öğreniyorum ve sizlerle de paylaşıyorum. Böyle. Ekle şöyle. Şuraya da şöyle yakınlaştıralım. Bu kadar. Bak izleyelim. Böyle hızlı oluyor da. Neyse, o kadardan da bir şey olmaz bakın. Video böyle oluyor. Siz istediğiniz yönlerde istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Böyle kaydedeyim bunu da. Evet, son bir şey daha göstereceğim. Ne göstersem, bir sürü aklımda şey var da sadece bir tane şey ne göstersem diye düşünüyorum. Hmm. Heh, metin seslendirme. Metin seslendirmeyi göstereceğim sizlere. Breakbauer resmi. Metin. Metin ekle buraya.
Doğru yazmışımdır inşallah. Breakbauer. Ama bizim asıl amacımız bu değil. Ne söyleyeyim mi? Metinden sese. Metinden sese. Buraya yapalım. Yapay zeka yazar beta. Neyse neyse bir şey olmaz. Breakbauer. Kalın erkek sesi.
Brecht Bauer.
Breakbauer.
Brecht Bauer.
Breakbauer. Seçilen sesi tik yapıyoruz. İleri diyoruz. Yazılar ve konuşma oluşturuluyor. Bakın. Koyayım. Büyütülmüyor mu bu ya?
Brecht Bauer.
Böyle. Bakın.
Brecht Bauer.
Böyle ses oluşturuluyor. Böyle ses oluşturabilirsiniz. Böyle CapCut'ta bir sürü edit yapabilirsiniz aslında. Hatta bir tane daha aklımda var. Onu da yapayım sizlere. Diyelim Haaland. Filtreler. Filtre alanında kum taşı. Ama bunlar pro için. Pro, prosu olmayanlar da üzülmesin. Berrak bir görüntü eklenemiyor sebep. Çünkü <laughs> berrak bir alan değil. Eklenmez ki. Evet. Ama böyle manzara, böyle şeyleri yapanlar için filtreleme gerçekten de çok iyi olur. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.